Herkese merhaba, Techno-Labs ekibi olarak bugün Samsung Mobile Nişantaşı mağazasındayız. Bugün Galaxy S altıyı burada inceleyeceğiz ve okurlarımızın yorumlarına yer vereceğiz. Bakalım bu telefonda ne gibi özellikler varmış, birlikte göz atalım. Galaxy S altı geçtiğimiz yılki Galaxy S beşe göre çok daha ince, çok daha karizmatik ve çok daha dayanıklı bir yapıda geldi. Telefon bu sefer metal kasaya sahip. Ön ek-, e, ekran camı ve arka kısım şu gördüğünüz Corning Gorilla Glass dört çizilmeye ve kırılmaya dayanıklı camla kaplı. Cam tam olarak düz değil, kenarlarında hafif bombe dikkat çekiyor. Böyle bir su damlası gibi bir, e, hissiyat oluşturuyor ve dokunuş hissiyatı çok güzel. Telefonun ön yüzde, arka yüzde çok fazla parmak izi bırakmıyor. E, çerçeveler oldukça dar, e, kullanılmış. Gördüğünüz gibi kenarlar neredeyse çerçevesiz. Alt ve üst kısımda da olabilecek minimum çerçeve yapısı var. Üst kısımda ön kamera dikkat çekiyor. Şurada ortam ışığı sensörü ve yakınlık sensörü var. Altta iki tane dokunmatik tuşa eşlik eden bir tane fiziksel orta tuş var. Orta tuş aynı zamanda bir parmak izi algılayıcıya sahip ve parmak izi algılayıcı geçen seneki modele göre daha gelişmiş özellikler vaat ediyor. Bu sefer parmağınızı böyle aşağı doğru kaydırmanıza gerek kalmıyor. Üstüne koyduğunuzda parmak izinizi okuyabiliyor telefon ve PayPal sertifikasına sahip bu parmak izi okuyucu. Telefonun alt kısmına ben bakmak istiyorum. Şu kısımda kulaklık girişi var. Ortada micro U S B girişi var. Şurada bir mikrofon var. Burada da dış ses hoparlörü var. Telefonun dış ses hoparlörü alt, alt kısımda. Üst kısmını göstermek istiyorum telefonun. Üstte bir tane dış ses, e, engelleyici, gürültü azaltıcı bir mikrofon var. Hemen yanında da bir tane I R sensörü var. Bu telefonu uzaktan kumanda olarak da kullanabiliyoruz. Birçok uzaktan kumandalı cihazda. Yan tarafta burada ekran kilidi tuşu ve güç tuşu yanda barındırılıyor. E, tuş metal ve dokunuş, dokunuş hissiyatı son derece iyi. Tıkladığı, tıkladığınız zaman tıklamayı hemen hissediyorsunuz. Hemen yanında nano sim kart yuvası var. Bu sene Galaxy S altıda e, micro S D kart yuvası yok ama telefonun içerisinde bulunan, bulunan U F S iki teknolojisi sayesinde, e, çok daha gelişmiş bir depolama alanı performansı sunuyor telefon. Bu performansı micro S D kartın, e, daha düşük seviyedeki performansıyla gölgelemek istememiş Samsung. Sol tarafta ise hemen şuradan dikkatinizi çekmiştir. E, ses ayarlama tuşları var. Telefonun yanları tam yuvarlak yapıda değil, şu kısmı düzlemişler. Şöyle aşağı doğru inen zarif bir hat var burada. Telefonun eldeki hissiyatı çok güzel. Galaxy S altının, e, ekran boyutu beş nokta bir inç. Ekran çözünürlüğü ise Q H D. Telefon gerçekten, e, ele alındığı anda kalitesini hissettiren bir akıllı telefon olmuş. Arka kısma ben hemen dikkat çekmek istiyorum. Samsung logosunun hemen üstünde, e, büyük bir kamera sensörü var. Bu kamera sensöründe optik görüntü sabitleme özelliği olduğu için kamera biraz dışarı taşık durumda. E, bu aradaki fark muhtemelen zaten herhangi bir kılıf kullanıldığında aradaki fark kapanacaktır. E, yan tarafta ise bir tane L E D flash var. Altında bir sensör, onun altında bir sensör daha var. Bu sensörleri hemen açıklamak istiyorum. Biri kalp atışınızı ölçüyor. Kalp atışınızı çok rahatlıkla ölçebiliyor Galaxy S altı. Onun altındaki ise kandaki oksijen miktarını ölçüyor. Bu bugüne kadar herhangi bir akıllı telefonda yer almayan bir özellikti. Samsung bu sene Galaxy S altıda sağlık özelliklerini öne çıkarttı ve S-Health uygulamasıyla da bunları destekledi.
Galaxy S altıda Q H D çözünürlüklü Super AMOLED dokunmatik ekran bulunuyor. Q H D çözünürlük dediğimiz bin dört yüz kırka iki bin beş yüz altmış piksellik bir yoğunluğa denk geliyor. beş yüz yetmiş yedi P P i'lik piksel yoğunluğu var bu ekranda ve ne kadar yakından bakarsanız bakın ekranda herhangi bir piksel göremiyorsunuz. İnsan gözünün algılamay-, algılayamayacağı kadar fazla piksel var. Bunun bu kadar yüksek olmasının başlıca sebebi Galaxy S altı da Galaxy S altı Edge de bu sene bu çözünürlükle geldi. Çünkü Gear V R'ın yeni modelini destekliyor bu telefonlar ve Gear V R bir sanal gerçeklik ortamı oluştururken telefona çok yakından bakmanızı sağlıyor. Yakından bakarken de pikseller ne kadar küçük olursa o kadar net görüntüler görüyoruz. Ee, eğer Gear V R'ı görme fırsatınız olursa mutlaka deneyimleyin diyoruz. Muhteşem bir teknoloji. Telefonun ekranı başta bahsettiğimiz gibi Corning Gorilla Glass dört çizmeye ve korumaya dayanıklı camla korunuyor. Ee, bu cam gerçekten çok sert bir yapıda. Örneğin cebinizdeki anahtarlar ya da bozuk paralar bu ekranı çizemeyecek kadar yumuşak kalıyor bu ekranın sertliğinin yanında. Ekranın, e, kenarları gördüğünüz gibi yumuşak hatlı tasarlanmış. Bir su damlası şeklinde tasarlanmış ve, e, çerçeveyle arasında herhangi bir boşluk ya da herhangi bir eli rahatsız eden bir kısım bulunmuyor. Dokunmatik kullanımda bu telefonda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Parmağınız ekranın üzerinde çok düzgün bir şekilde kayıyor. Galaxy S altıda beş nokta bir inç bir ekran var. Bu ekran artık günümüzün standartlarından biri haline geldi. Geniş ekranın avantajı tabii ki internette ve oyunlarda, e, yüksek kullanım keyfi sunması. Şu an mesela internette Samsung'un web sitesinde geziniyoruz ve ekran son derece net, son derece geniş. Herhangi bir yazıyı okumakta sıkıntı çekmiyorsunuz ve dokunuşlarınızla istediğiniz yerde hareket edebiliyorsunuz. Aynı zamanda geniş ekranın bir diğer avantajı var. Ee, şuradan hemen internetten klavyeyi gösterebilirim. Klavye kullanırken, sanal klavye kullanırken bize çok geniş imkanlar sunması. Hemen buradan sitemizi bir ziyaret etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk kez kullanıyorum telefonu ama son derece hızlı bir şekilde yazılabiliyor. Tuşların arasında boşluk kalıyor ve bu sayede internete çok rahat hakim olabiliyorsunuz. Mesaj yazarken de aynı şekilde büyük tuşların avantajı oluyor. Samsung Galaxy S altının ekranı bize çok yüksek kaliteli bir ekran olmuş. Zaten Q H D ekran piyasada birçok bu boyuttaki ekranda bin seksen p çözünürlük var, Full H D çözünürlük var. Galaxy S altının bu noktada Q H D'ye geçmesi çok büyük bir avantaj oluşturuyor geleceğe yatırım açısından. Özellikle sanal gerçeklik cihazları konusunda önemli atılımlar var ve bu, bu ekran çözünürlüğü buna çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda da şunu belirtmek istiyorum. Q H D ekran birçok akıllı telefonda performans düşüşüne sebep olabiliyor ama Galaxy S altıda bu çözünürlüğün herhangi bir performans düşüşüne sebep olduğunu görmedik. Gördüğünüz gibi geçişler çok hızlı, uygulamalar arası geçişler çok hızlı. Her şey gayet hızlı bir şekilde işler durumda. Geldik Galaxy S altının donanımına. Ben hemen bu donanım özelliklerine bahsetmeden önce Antutu Benchmark'ı burada başlatıyorum. Bir yandan telefonumuz benchmark olsun, testini yapalım. Bir yandan da ben size bilgiler vereyim. Telefonda toplam sekiz çekirdek bulunuyor. dört adet çekirdek bir buçuk gigahertz Cortex A elli üç, dört adet çekirdek iki nokta bir gigahertz Cortex A elli yedi özelliğe sahip. ARM Cortex A elli yedi çekirdekler bu telefona gücünü veriyor. Ee, telefon düşük güç tüketimi gerektiren anlarda ya da yüksek performans istemeyen anlarda iki, dört adet Cortex A elli üç çekirdeği kullanıyor. Yüksek performans gerektiren anlarda dört adet iki nokta bir gigahertz'lik çekirdek devreye giriyor ve bu dört çekirdeğe eş-, eşlik eden grafik işlemci Mali T yedi yüz altmış. Şu an piyasadaki gerçekten en güçlü grafik işlemcilerinden biri. Bu telefonla oyun oynarken herhangi bir sorun yaşamayacağınıza eminim. Telefon gücünü Samsung'un kendi üretimi olan Exynos yedi bin dört yüz yirmi Yonga setinden alıyor. Tüm bu donanımlar bu, e, Yonga setinin üzerinde bulunduruyor, bulunuyor. Aynı zamanda telefonda üç gigabayt RAM, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz gigabayt olmak üzere depolama alanı seçenekleri bulunuyor. Telefonda maalesef microSD kart yuvası bulunmuyor ama, e, tasarım bölümünde de bahsettiğim üzere bu telefonun microSD kartla, e, kullanılması muhtemelen performansına kötü etki edecekti. U F S iki sıfır teknolojisiyle bu telefonda yaklaşık üç yüze iki yüz elli gibi yazma ve okuma hızları bulunuyor. Okuma ve yazma hızları bulunuyor. Bu da aşağı yukarı telefonun S S D hızında çalışmasına sebep oluyor. Telefonda ayrıca üç gigabayt RAM var dedik ama bu RAM'de özellik, özellikle belirtmek istediğimiz bir şey var. Bu RAM'ler D D R üç değil D D R dört, L P D D R dört RAM kullanıyor Galaxy S altı. U F S iki sıfır teknolojisiyle birleştiğinde bu RAM'ler çok daha yüksek bir, e, depolama birimi performansına ve oyunlarda çok daha düşük, e, bekleme sürelerine sebep oluyor. Telefonun aynı zamanda chipseti, e, işlemcileri diyeyim daha doğrusu, telefonun aynı zamanda Yonga seti işlemcileri on dört nanometre FinFET teknolojisiyle, üç D FinFET teknolojisiyle üretildi. Bu da telefonun şu anda da zaten elimde hissediyorum, herhangi bir ısınma hissettirmiyor. E, Q H D çözünürlüğe rağmen çok daha az ısınmasına sebep oluyor. Galaxy S altı gerçekten ısınan telefon görmek istemeyenler için muhteşem bir seçenek olmuş. Şimdi benchmark testinde yüzde elli dörde geldik. Bu sırada ben biraz da işletim sisteminden bahsedeyim telefonun. Telefon Android beş nokta sıfır nokta iki Lollipop işletim sistemiyle çalışıyor. Şu an zaten bu işletim sisteminden daha güncel bir işletim sistemi piyasada bulunmuyor. beş nokta bir güncellemesi de zaten yakında gelecektir. Ee, olabilecek en güncel, yani Android Lollipop'u kullanıyor telefon. Üzerinde TouchWiz'in özelleştirilmiş bir hali bulunuyor. Samsung TouchWiz arayüzü birçok kişinin canını sıkmıştı geçtiğimiz senelerde ama Galaxy S altının TouchWiz'ini seveceğinize eminim çünkü hem daha basit, hem daha yüksek performanslı, hem de artık çok daha optimize olmuş şekilde kullanıcıyı daha çok düşünen bir arayüze sahip telefon. Ee, gördüğünüz üzere şu an Antutu Benchmark testimiz devam ediyor. Ee, birazdan oyun performansına değineceğim. Bu sürede benchmark'ı izleyip sonucunu birlikte görelim. Galaxy S altının Antutu Benchmark beş nokta altı nokta iki testinde altmış dört bin beş yüz otuz yedi puan, e, elde ettik ve hani şunu belirtmek istiyorum. Biz bu telefonla buraya geldiğimizde, ilk misafir olduğumuzda birkaç test daha yaptık. Telefonun, e, testini bir test sonucuyla belirtmek mümkün değil çünkü yetmiş iki bin aldığı test de var telefonun. Şu an piyasadaki en yüksek Antutu skorlarından biri, e, rakiplerin şu an aşağı yukarı on beş yirmi bin puan üzerinde seyrediyor ve Antutu gerçekten detaylı bir uygulama. Ben şimdi performans testini biraz daha kullanıcıların, e, hayatına odaklı şekle getirmek istiyorum ve oyun oynayacağım biraz. Bu telefonla Dungeon Hunter beş oynayacağım. Gelin şimdi o detaylara bakalım.
Dungeon Hunter beş şu anda Google Play Store'da bulabileceğiniz en yüksek grafikli ve en gelişmiş oyunlardan biri. Boyutu da çok yüksek oyunun, grafikleri de çok gelişmiş. Şu anda zaten oyun en yüksek grafiklerde çalışıyor. Bazı telefonlarda sistem optimizasyonu adına telefon daha düşük grafiklerde çalışabiliyor. Ben hemen başlatıyorum. Şu an sesi biraz kısacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir kasma, yavaşlama, hiçbir şeyin ibaresi yok. Ve şu an gerçekten çok güzel grafiklerle oynuyoruz. Aşağı yukarı zaten konsol kalitesinde diyebiliriz bu grafiklere. Mobil oyunlar çok gelişti. Ve bu telefonun içerisinde gerek işlemci, gerek grafik işlemci, gerekse RAM yüksek hızlı olduğu için en kalabalık çatışmalarda bile herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınıza çok net bir şekilde emin olabilirsiniz. Biraz daha ilerleyelim. Şahsen benim de çok sevdiğim oyunlardan biridir Dungeon Hunter beş. Uzun süredir oynuyorum ve açıkçası bu kadar keyifli oynamamıştım. Galaxy S altıyı Antutu'da da test ettik. Ardından Dungeon Hunter beş'te biraz zorladık donanımını. Şimdi artık herkesin telefonunda video izleme tutkusu var. Bu doğrultuda biz de üç çeşit video attık bu telefona. Bir tanesi bin seksen p, bir tanesi Q H D çözünürlükte bin dört yüz kırka iki bin beş yüz altmış, bir tanesi dört K. Artık dört K genellikle bu akıllı telefonların ekranını biraz aşıyor ama biz performansı göstermek adına buraya bu üç videoyu yükledik. Ben öncelikle bin seksen p'den başlıyorum. Burada biz Evolve oyununu oynamıştık ofisimizde ve e, yüksek bitrate'e sahip bir video bu. bin seksen p'nin de kaliteli halidir yani. Gördüğünüz gibi son hızla oynatıyor videoyu şu anda. Maksimum F P S değerinde. Herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. bin seksen p video oynatmak artık zaten akıllı telefonların e, genel olarak hepsinin yapabildiği bir şey. O yüzden bunda açıkçası çok büyük bir yetenek gerekmiyor. Telefon bunda hiç zorlanmıyor. Hemen geri geliyorum. Q H D çözünürlük videoya geçiyorum. Bu Samsung'un official Q H D videolarından biri ve hakikaten çok yüksek kaliteli. Biz izlemeye doyamadık. Sizi bu videoyla baş başa bırakıyoruz bir süreliğine. Şimdi Q H D videonun ardından bir de dört K'ya geçelim. dört K kalitesinde hemen şöyle geri geliyorum. Star Wars yedi, Episode yedinin fragmanını burada ben telefona attım. Bakalım dört K performansı nasıl olacak? Videonun kendisi biraz hareketsiz bir video olduğu için ilk başta biraz durağanlık vardı ama merak etmeyin, bekleme süresi ya da yavaşlama değil. Gördüğünüz gibi aktör sahaya girdiği zaman ya da gördüğünüz gibi robotun animasyonu esnasında çok yüksek bir performans söz konusu. Bu dört K otuz F P S bir video ve Yani gözümüzle gördüğümüz kadarıyla aynı hızda çalışıyor. Herhangi bir yavaşlama, frame atlaması vesaire hiçbir durum yok. Galaxy S altı ile dört K kalitesindeki videoları bile, yani şu an piyasada bulabileceğiniz en kaliteli videoları bile çok rahatlıkla oynatabiliyorsunuz. Ben bu arada şuna değinmek istiyorum. Telefonu uzun süredir kullanıyoruz videomuz boyunca. Daha öncesinde oyun da oynamıştık. Hatta bu telefon aşağıdaki vitrinde fişe takılı duruyordu. Bütün gün şarjı duran bir telefondu. Şaşırtıcı bir şekilde telefonda hala hiçbir ısınma yok. Yani arkasındaki ısınma herhangi bir telefonun şu an piyasadaki üst düzey akıllı telefonlardan birinin yarısı kadar bile değil. Bu konuda Samsung'un çalışmalarını takdir etmek gerek. on dört nanometre teknolojisi üretilen işlemci gerçekten farkını göstermiş durumda. Şimdi Galaxy S altının performansının ardından sağlık uygulamasına geçiyoruz. S-Health uygulamasına geçiyoruz. S-Health, Galaxy S altıların içerisinde dahil olarak gelen bir uygulama. Buna ilk girdiğinizde sizden bir profil oluşturmanızı istiyor. Boyunuzu, kilonuzu, yaşınızı, gündelik kalorinizi vesairenizi, her şeyinizi baştan kaydediyorsunuz. Şu an bu telefon benim değil, Sinan Bey'in telefonu. Ama ben bu telefonda bir kalp atışı ölçeceğim. Aynı zamanda da kandaki oksijen oranını ölçeceğim. Kandaki oksijen oranını ölçme daha önce herhangi bir akıllı telefonda yoktu. Bakalım nasıl bir şeyler çıkacak. Önce kalp atışımızı ölçüyoruz. Ben sol elimin işaret parmağını şu an sensöre dayadım ve susuyorum. Telefon benden sabit ve sessiz kalmamı istiyor. Evet, kalp atışım yetmiş çıktı. Ortalama dinlenme aralığı diye bir şey de göstermiş ve şu an yetmiş kalp atışı gayet iyi. Zaten altmış ile yüz arasındakinin ideal olduğunu söylüyor telefon size. Eğer bu noktada bir herhangi bir durum varsa, yani çok yüksek kalp atışı ya da çok düşük kalp atışınız varsa bir doktora görünmenizi zaten telefon size kay-, e, şey yapıyor, söylüyor. Ben şimdi de kandaki oksijen oranını ölçeceğim aynı sensörden. Şöyle hemen parmağımı arkadan tutuyorum. Kanımdaki oksijen doygunluğu da yüzde doksan yedi çıktı. Gördüğünüz gibi yeşil arasında gösteriyor. Herhangi bir konuda, bu konuda da bir sıkıntınız varsa sarı kırmızı diye gösteriyor. yetmiş ile doksan arası kırmızı, yani bir doktora görünmeniz gerektiğini gösteriyor aşağı yukarı. doksan ile doksan beş ortalama, doksan beş ile yüz arasında da herhangi bir sorun olmadığı gözüküyor. Şükürler olsun ki sağlıklıyım gördüğüm kadarıyla, Galaxy S altının bana söylediği kadarıyla. Telefonda ayrıca bir stres testi de var. Stres testini de günlük olarak yapabiliyorsunuz aynı sensörde, e, sensörü kullanarak. Bunlar gerçekten çok güzel özellikler. S-Health'i zamanla kullandıkça bağımlısı olacağınızı düşünüyorum. S-Health'te hakikaten insan sağlığını detaylı olarak kontrol edebiliyor. Geldik Galaxy S altının kamera özelliklerine. Bu telefonda beş megapiksel ön kamera, on altı megapiksel arka kamera bulunuyor. Ön kamerada, arka kamerada H D R görüntü kaydedebiliyor. Ön kamera bin seksen p, arka kamera dört K'ya kadar görüntü kaydı gerçekleştirebiliyor. Hemen kamera uygulamasına giriyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir uygulama arayüzü var. Herkesin rahatça kullanabilmesi için tasarlanmış bu arayüz. Sağ alt kısımda örnek fotoğraflarınızı görebiliyorsunuz. Şu kısma dokunduğunuz zaman video moduna geçiyorsunuz. Şu kısım ön kamerayı açıyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi.
Mod bölümüne tıkladığınız zaman da çekim modları ortaya çıkıyor. Galaxy S altıda Pro çekim modu bulunuyor. Seçmeli odak, panoramik, ağır çekim, hızlı çekim, sanal çekim, spor çekimi, sesli fotoğraf, güzel yüz, arka kamera selfie ve indir tuşu bulunuyor. İndir tuşunu ben de merak ettim. Bir bakmak istiyorum. İndir tuşuyla kamera modlarını, ekstra kamera modlarını Galaxy mağazasından satın alabiliyorsunuz ya da indirebiliyorsunuz telefonunuza Samsung mağazasından. Ben hemen özelliklere biraz daha detaylarına inmek istiyorum. Pro modda, şöyle tıklayayım hemen. Gördüğünüz gibi Pro modda otomatik çekim değil de ben fotoğraftan anlıyorum, ben ekstra özelliklere değinmek istiyorum diyenler için çok daha detaylı detay yakalama özellikleri bulunuyor. I S O'sunu ayarlayabiliyorsunuz fotoğrafın, parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz seviye seviye, beyaz dengesini ayarlayabiliyorsunuz, fokusun otomatik ya da manuel olup olmamasını ayarlayabiliyorsunuz ve berraklık oranını burada filtrelerden ayarlayabiliyorsunuz. Pro mod fotoğraftan anlayan kullanıcılar için. Otomatik mod bas çek modu, yani herhangi bir alanda, herhangi bir ışıkta, herhangi bir ortamda hemen fotoğrafınızı tek basmayla çekmenizi sağlıyor. Seçmeli odak, e, üzerine odaklanmak için elli santimetreden daha az uzaklıktaki bir nesneye dokunun. Ardından fotoğraf çekmek için kamera tuşuna dokunun demiş bu e, özelliğin açıklamasında. Ben burada daha önceden çektiğimiz bir tane seçmeli odak fotoğrafını göstermek istiyorum. Şuraya dokunuyoruz bu çektiğimiz fotoğrafta. Uzak odak dediğimiz zaman fotoğrafın arka planı odaklanıyor. Şu kısmı odaklanıyor. Uzak odağı kaldırıp yakın odak dediğimiz zaman ön taraftaki akıllı telefon Galaxy S altı Edge ortaya çıkıyor. Kaydırmalı odak dediğimiz zaman da odağı kendimiz seçiyoruz. Şu şekilde kaydırarak e, odak noktasını kendimiz belirliyoruz. Bu noktada gayet güzel bir özellik. Özellikle obje çekimlerinde bu çok işe yarayacaktır. Alan derinliği sağlıyor ve istediğiniz takdirde alan derinliğini değiştirmenizi sağlıyor. Burada bizi en çok etkileyen özelliklerden bir tanesi sanal çekim modu oldu. Sanal çekim modunda buraya tıkladığınızda e, deklanşör tuşuna basıp telefonu döndürüyorsunuz ve bir sanal ortam oluşturuyorsunuz telefon içerisinde. Bunu da hemen burada önceden çektiğimiz fotoğraflardan birini göstermek istiyorum. Şu an kendisi dönüyor, video gibi oynatıyor. Ama bu aslında bir video değil, bu bir fotoğraf ve birazdan bunun asıl özelliğini göstereceğim. Telefonu sağa ve sola oynatarak odanın içerisini gezinebiliyorsunuz. Bu özellikle bir müzeyi gezerken ya da güzel bir ortamda e, hatıralarınızı canlı tutmak için gerçekten çok güzel bir özellik. Telefonu sola doğru çevirdiğim zaman sağa doğru dönüyor, sağa doğru çevirdiğim zaman sol, sola dönüyor. Bir sanal gerçeklik ortamı oluşturuyor. Gerçekten çok etkileyici olmuş ve şunu belirtmek istiyorum, hızlı çekiyor. Yani elinizi yavaş tutun, işte kaydırmayın gibi sorunlar yaşatmıyor size çekerken. Diğer taraftan ağır çekim herhangi bir anı oldukça detaylı bir şekilde yakalamanızı sağlıyor. Şu an tabii ki burada ağır çekimi gösterebileceğim bir obje ya da bir hareket olmadığı için net olarak gösteremiyorum ama telefon gerçekten kaliteli ağır çekim fotoğraflar kaydedebiliyor, videolar kaydedebiliyor. Hızlı çekimde de aynı şekilde yavaş süreçleri hızlandırmanızı çok rahatlıkla sağlıyor.
Spor modunda hareketli objeleri daha net çekmenizi sağlanıyor. Örneğin bir Formula bir yarışına gittiğinizde arabanın virajdan dönüşünü normalde standart bir fotoğraf makinesi ya da standart bir kamerayla yakalayamazsınız ama spor modundayken hareketli objeleri çok kısa süreler içerisinde net bir şekilde yakalayabiliyorsunuz. Güzel yüz artık e, arka kamera selfie ve güzel yüz e, kendini çekmek isteyen, selfie akımından etkilenen kullanıcılara hitap ediyor. Artık herkes kendi fotoğrafını çekip Instagram, Facebook gibi alanlarda paylaşıyor ve bu iki mod gerçekten güzel yüzünüzü öne çıkarmanızı sağlayabilir. Sesli fotoğrafta da çektiğiniz fotoğrafların canlı olmasını sağlıyorsunuz. Bu sayede gerçekten o ortamdaymış gibi yaşayabiliyorsunuz. Video olmadan fotoğraf olarak ve bunları sosyal ağlarda paylaşabiliyorsunuz. Telefon ön kamerası da son derece detaylı gösteriyor görüntüleri ve burada modlarda yine güzel çekimleri var. Sanal çekim özelliği var ve bizi etkileyen başka bir özellik geniş selfie özelliği var. Geniş selfie'ye dokunduğunuz zaman, örneğin şu andaki ortam yine bunu göstermeye çok müsait değil ama kameraya dokunuyorum ve şöyle sağa ve sola çeviriyorum. Daha geniş bir alanı kaydetmiş oluyorum ve bu kadar hızlı yapıyor. Biz buna çok şaşırdık gerçekten. Şöyle bir daha çekmiş olayım. Şu anda bu örnek selfie kayıtlı. Konuşurken çıktığım için çok etkileyici olmamış ama standart alana sığdıramayacağınız kadar geniş görüntüleri bu sayede kaydedebiliyorsunuz. Panoramik olarak kaydediyor, panoramik fotoğraf mantığıyla ve arkadaşlarınızla fotoğraf çektirirken özellikle yedi sekiz kişilik gruplarda bu fotoğraflar çok daha verimli oluyor. Galaxy S altının kamerası gerçekten son derece gelişmiş özelliklere sahip. Bunu deneyimlemeniz gerektiğini düşünüyoruz. Galaxy S altıyı detaylı bir şekilde inceledik. Şimdi gelelim Techno-Labs takipçilerinin telefon hakkındaki yorumlarına. Techno-Labs ekibi olarak buraya tek başımıza gelmedik. Takipçilerimizi, te- teknoloji meraklarını da yanımıza getirdik. Şimdi arkadaşlarımız Galaxy S altıyı deneyimleyecekler ve kendi yorumlarını bizlerle paylaşacaklar. Galaxy S altıyı nasıl buldunuz? Şu an oyun oynuyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet. Eee, o ya oyun performansı çok iyi. Hiç takılma yok yani gayet güzel bir eee, kare oranı alıyorum sanırım. Yani ama biraz ya ısınma da yapmıyor hani çok ilginç. Sadece şu kameranın arka tarafında şu lens kısmında bir ısınma var. Geri kalan kısım gayet soğuk yani elimin sıcaklığından bile daha az diyebilirim yani.
Evet.
Çok etkileyici bir ısınmaması etkileyici bir özellik yani. Ekran Super AMOLED olduğundan güzel bir e, etkiyi bırakıyor yani çok güzel bir görselliği var. Çözünürlüğünü tam olarak bilmiyorum ama sanırım Full H D bir ekrana sahip.
Yok. Q H D ekrana sahip. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlük var şu an.
Hmm, Gayet iyi yani.
Tasarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Galaxy S altı farklı bir tasarımla geldi.
Evet yani tasarım bence çok güzel. Şu e, yuvarlaklar yani eli çok iyi oturuyor ele. Hem çok büyük olmasının çok güzel bir avantajı var. Hani cebe rahat sığsın. Hani büyük olunca biliyorsunuz şey oluyor. Hani bence taşınabilir olması lazım bir cihazın her şeyden önce.
Evet.
Sonuçta bunu şey için alıyoruz. Hani cebimizde taşıyabilmek, her yere götürebilmek için e, maillerimize işte İletişimimizi sürekli sağlayabilmek için taşıdığımız bir cihaz. E, ufak olması lazım.
Evet.
Ufak ve de taşınabilir olması, ince olması, hafif olması bizim için çok önemli yani. Kullanıcı için önemli, benim için önemli işte. Yani çok büyük e, telefonlara, çok büyük cihazlara tonlarca para vereceğim ama ufak ve de mobil, gerçekten mobil olan bir cihaza e, kaynağımı yöneltmem benim için daha iyidir yani. Kaynaklarımı ona yöneltirim.
Siz Galaxy S altıyı nasıl buldunuz? Ee, en çok hangi özelliği sizi etkiledi?
Bence e, görüntü kalitesi muhteşem ve şimdiye kadar bence Samsung'un e, tasarım olarak ürettiği en güzel telefon diyebilirim. E, dışı, dış görünüşü fevkalade. Kamera görmüyor ama e, görüntüsü çok güzel. Şu anda ben sadece kamerasını inceleyebildim. Oyun oynayamadım ama arkadaşın söyledikleri tabii benim de oyun oynamama cazip geldi. Bir oyunu açayım ben de.
Telefonlarda çok oyun oynar mısınız?
Yani gibi. Telefonda çok fazla oyun oynuyorum ama fazla kullanamıyorum. Bir oyun açayım.
Şu an Asphalt sekiz oynuyor arkadaşımız.
Açalım.
Bakalım oyun performansından memnun kalacak mısınız? Artık telefonlarda oyunlar çok önemli.
Evet, kesinlikle en, e, otobüste bile giderken, otobüste, toplu taşımada, herhangi bir araçta giderken bile insanların elinde sürekli telefon görüyoruz. İnsanların canının sıkılmasını engelleyen bir şey. Ve dediği gibi arkadaşın hiç ısınma görmedim elimde. Gerçekten çok tuhaf geldi. <laughs> İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. E, Samsung zaten telefon üretiminde bir artık çağ atladı bence. Şu anda Asphalt altı oynuyorum. Harika bir grafik, Asphalt sekiz pardon. Muhteşem bir grafik var. Herhangi bir şu anda ısınma yok. Artık yeni oynadığımdan dolayı mı veya sürekli böyle mi?
Genel olarak çok ısınmıyor. on dört nanometre teknolojisi kullanıldı işlemcinin üretiminde. Telefonun tabii ki biraz daha az güç tüketimi ve daha yüksek performansı. Ona ek olarak da daha az ısınma özelliği var.
Beni şu ana kadar gördüğüm e, özelliğinde en çok etkileyen kamerası ve dış görünüşü oldu. Kamerası gerçekten selfie modu çok iyiydi. E, çok canlı çekiyor. Ön e, kamerası harika. Arka kamerası da direkt yüze odaklı. Şu anda oyun oynuyorum. Gayet algılama sistemi çok iyi ve grafik çok muhteşem. Yani söyleyeceklerim böyle.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Şu an yanımızdaki arkadaşımız bir Galaxy S dört kullanıcısı. Uzun süredir Galaxy S dört kullanıyorsunuz. Siz Galaxy S altının hangi özelliklerinden en çok etkilendiniz?
Tasarımı S dördün yanında oldukça şık. Yani Galaxy'nin amiral gemisi büyüyerek yoluna devam ediyor herhalde. Ekran geçişleri oldukça hızlı. Super AMOLED Q H D ekranı güzel bir deneyim sunuyor.
Videolarda ve ses kalitesi olarak da oldukça tatmin edici.
Evet, siz anladığım kadarıyla YouTube'u seven bir kullanıcısınız.
Her şeyi artık mobil olarak ulaşmak istiyoruz.
Evet.
Bunlar videolar, sosyal medya hesaplarımız, ekranlar arasındaki geçişler de oldukça hızlı, güzel bir deneyim sunuyor, kullanıcıyı memnun ediyor.
Evet. Galaxy S altıda artık daha hızlı bir deneyim olduğunu artık bütün kullanıcılarımız söylüyor. Takipçiler de aynı şekilde teknoloji meraklısı olan herkes Galaxy S altının gördüğüm kadarıyla öncelikle tasarımından çok hoşlanmışlar, ardından hızından. Ben verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir başka teknoloji takipçisiyle, Techno-Labs takipçisiyle yan yanayız şu anda. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee,
Siz Galaxy S altının hangi özelliklerinden hoşlandınız ya da hangi özelliklerini beğenmediniz?
Ben genellikle telefonları fotoğraf e, çekerek kullandığım için fotoğraf kalitesini çok e, beğendim. Ve özellikle şu ele oturma kısmı nereden kaymıyor. Arka e, tasarımı gayet e, elde tut- elde kalıyor. Bir de onun dışında internet hızını çok beğendim. Normal e, eski kullandığım telefona nazaran daha hızlı bir Wi-Fi alıcısı var. Ona istinaden bir de e, ben normalde oyun oynamazdım telefonlarda. Hiç oynamamıştım. Bunda oynadım ve gayet e, tatmin etti beni oyun performansı. Ona ek olarak söyleyebileceğim başka e, batarya süresi tabii ki de. Batarya süresi günümüz akıllı telefonların en büyük sorunu bence. Ama bu telefonu sabahtan beri yani oynuyoruz, daha yüzde on falan düştü.
Hı hı.
O beni çok hani tatmin etti o konuda batarya süresi. Başka söyleyebileceğim başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.